Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yeni bir video ile sizlerleyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın ki Ada Masalı dizisinde neler olup bittiğini bilesiniz. Şimdi geçelim videomuza. Ada Masalı 13. Bölüm Poyraz ve Haziran kamera arkası top oynuyorlar. Ben de bu görüntüyü sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.